Ve karşılaşmanın sonundayız. Ruj rakibini on dört dört mağlup etti. Farklı bir galibiyeti imza atmış oldu. Sencan'la birlikte Sencan neler söylemek istersin?
Valla iyi bir çıkış yakalamıştık. Çıkışımızı sürdürdük. Değil mi kaptan? Güzel maç oldu ya. Rakip ilk maçlarıymış ama iyi top oynadılar yani. İyi oyuncuları var. Valla çok can yakarlar gibi geliyor. Biz de bugün çok koştuk. Aramıza katılan yeni arkadaşlar var. Aykut arkadaşım, Aykut Koç. Yani böyle kendisi futsal milli. Ee, artık aramızda olacak bundan sonra. Ben sözü Feyyaz'a devredeyim kaptanımıza. Emektar.
Teşekkürler Sencan. Başarılar. Evet Feyyaz, neler söylemek istersin?
Gerekli her şeyi söyledi Sencan zaten. Güzel maç oldu. Güzel ter attık. Önümüzdeki maçlarda daha iyi bir şekilde ilerleyeceğiz.
Evet.
Güzel bir rakip bekliyoruz ya. Güzel bir maç bekliyoruz. Hani
Evet, rakiplere buradan meydan mı okumak istiyorsun?
ya meydanı zaten her hafta ok Meydanı zaten her hafta okuyoruz da meydan hep boş. Yani neyi bekliyorlar bilmiyorum. Formu yakalayacağız, onlar mı yakalayacak?
Her hafta yeni bir takım oynayacağız.
Var mı göndermek istediğin bir isim, takım?
Yok, zaten röportajı izleyen arkadaşlar tahmin ediyordur. Yani nereye gittiğine bir şey söylemeyeyim.
İsim vermek ister misin?
Yok yok, hiç gerek yok, bir şey söylemeyeyim. Ama biz hakikaten böyle daha ciddi maçlar istiyoruz yani.
Buradan gereken mesajlar alınmıştır umarım diyoruz.
Aynen öyle.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki maçta başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoşça kal.